Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersteki ilk sorumuz şöyle. Bir lisede öğretmen ve öğrenci toplam iki yüz kişi bulunmaktadır. Okuldan rastgele seçilen birinin erkek öğretmen olma olasılığı kadın öğretmen olma olasılığından fazladır. Okuldaki öğrenci sayısı yüz seksenden fazladır. yüz seksenden fazlaysa şimdi öğrenci sayısını yüz seksen bir yapalım. Çünkü neden hocam öyle aldık? yüz seksen birden fazla olamaz mı? Olur. Ama hani diyor ya kadın öğretmen sayısını en fazla yapmamız lazım. O yüzden yüz seksen bir yapıyoruz. Geriye on dokuz tane öğretmen kalıyor. Öğrenci sayısı ne kadar az tutarsak o kadar öğretmen sayısı fazla olacaktır. O yüzden yüz seksenden fazla dediği için yüz seksen bir aldık. on dokuz tane öğretmen var. Bunların dokuz tanesi kadın, on tanesi erkek olmak zorunda. Çünkü erkek öğretmen olma olasılığı kadın öğretmen olma olasılığından fazla. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı. İkinci sorumuz şöyle. Toplam altmış kişinin olduğu bir kafiledeki işçilerin tamamı K, L veya M şirketlerinde çalışmaktadır. K şirketi çalışanlarından rastgele seçilen birinin erkek olma olası, erkek olması kesin olaydır. Ha. K şirketi kesin erkek. Hepsi erkek. Yani yapacak bir şey yok. Kadın çalışan yokmuş demek ki. E, e, yani yazmak zor oluyor. E diyelim arkadaşlar. M şirketi çalışanlarından rastgele seçilen birinin erkek olması imkansız olaydır. Ha, M şirketi de o zaman kadın çalıştırıyor sadece. Kadın çalışanı var. E, L şirketi çalışanlarından rastgele seçilen birinin erkek olma olasılığı ile kadın olma olasılığı eşit. O zaman erkek sayısı kadın sayısına eşit burada. Kafileden rastgele seçilen birinin L şirketinden olma olasılığı. Peki on beşte yedi ise altmışta paydayı altmış yapıyoruz çünkü istenen durumlar böyle tüm durumlar. dört kere yedi yirmi sekiz. yirmi sekiz tane kişi arkadaşlar L şirketinde çalışıyormuş. Bakın yirmi sekiz tane kişi L şirketinde çalışıyormuş. dört kere on beş altmış, dört kere yedi yirmi sekiz. Bunların on dört tanesi erkek, on dört tanesi kadınmış. Kafileden rastgele seçilen birinin erkek olma olasılığı otuzda on üçmüş. O zaman otuzda on üç ise otuzda on üç ise o zaman arkadaşlar nedir? altmışta yirmi altıdır. altmış kişinin yirmi altı tanesi erkek. Bunların on dördü L firmasında çalışan erkekse o zaman on iki tanesi K firmasında çalışan erkektir. Doğru mu? O zaman yirmi sekiz, on iki daha otuz, kırk. O zaman yirmi kişi arkadaşlar M şirketinde çalışıyor. Yani kadınlardan yirmi, çünkü M şirketinde sadece kadınlar çalışıyor. O yüzden doğru cevabımız, yanlış mı hesapladık? Bir dakika tekrar edelim.
Kafileden rastgele seçilen birinin L şirketinde olma olasılığı. dört kere yedi yirmi sekiz, dört kere on beş altmış. Peki. on dört on dört kadın sayısı erkek sayısı eşit. Peki. Şimdi e, kafileden rastgele seçilen birini tamam. Kafileden rastgele seçilen birinin erkek olma olasılığı. E, otuzda on üç ise altmışta yirmi altıdır. on dört tanesi erkek şeyde çalışıyorsa on iki tane erkek de K'da çalışır. Kafiledeki kadınlardan kaçı M şirketinde çalışmaktadır? Tamam. yirmi sekiz tane burada. yirmi sekiz tane burada. Ee, yani doğru arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok bence. Evet. Evet arkadaşlar bu şekilde. Son, sonraki derslerde yeni sorularda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.